Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı. Olsun. Allah razı. Olsun. Çok sağ çok sağ Arkadaşlar, teyzeye bir alkış. Beyze abi aç arkadaşlar. Allah razı şey, olsun. Çok, Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kendine razı. İyi. Ben şöyle kıyı yakınında oturuyorum. İşte bahçeye gidip bakıyorum bahçeme. Oğlum. Oğlum. Allah. Kızlar pek güzel. Erikler güzel ama geçiremedim. Canın sağ Canınız olsun. Canın sağ olsun. Dualarınız yeterdi. Allah razı olsun. Çosurlar, Zeynep teyze. Çok teşekkür ederim. Dua et. Gençlere dua et. Torunlara dua et, et. Allah yardımcıları olsun de. Cana bağladı. Recep Tayyip Erdoğan'ın gazabından korusun.

Ben bir başıma oturuyorum İşte bir şey ihtiyacın olsa gel teyze bizden herkes sana yardım eder yani. Ne olursa olsun. Allah ömür versin. Allah, şey Allah uzun ömür versin. Bizi. Allah razı olsun teyze. Hele benim de her şey olur. Allah razı sağ ol, olsun. Sağ ol, Hayırlı günler sana. Ben ağlayacağım herhalde ya. Ben de çok kötü oldum. Gözleri <laughs> da ağlamadım.